Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Pazartesi güncelleme günü. Goatlar gelmiş, United oyuncuları gelmiş hocam.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Direkt bunlara bakıyoruz. Top açılımı yapma hevesim, isteğim var bugün. Bugün para yatırabilirim. Eğer beklentimi karşılarlarsa. Hocam United Big Time'ları gelmiş, turnuva gelmiş. Turnuvayı oynayıp ödüller kazanabilirsiniz. Luke Shaw ortaya açıyor. CASEMIRO kafayla gelmiş. Allah bereket versin. Casemiro'yu çok merak ediyorum. WAN-BISSAKA hücumcu bek. Hücumcu bekten bu sene vazgeçmiştim ama neden olmasın? Ne de olmasın. Bakalım Wan-Bissaka'nın genel özellikleri. Ama çok hızlı olduğunu biliyorum. Ve Eriksen geldi. Eriksen'i muhteşem mi tercih ediyorum bilmiyorum. Şu an Eriksen nasıl işime yarar biliyor musunuz? Boşluk kollayan ise işime yarar. Yoksa baba Allah'a emanet deriz. Wan-Bissaka'cığım imza imza atıyorsunuz.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
İyi iyi, keyfiniz yerinde, parayı buldunuz, anlaşmalar, sponsorluklar, hepsinin farkındayım oğlum. Siz beni kandıramazsınız ha. Hocam United oyuncular gelmiş, Mount, Antony falan filan, Inter Milan dedik. Şuradan çıktık be. Hocam 10.000 giriş bonusu gelmiş. Blue Lock işbirliği kampanyası gelmiş. Ramazan Bayramı kampanyası. Bayram harçlığı göndermiş Konami.
Bayramın mübarek olsun baba.
Senin de oğlum.
20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 My Club göndermiş. Konami'cim IBAN at, ben sana 90 My Club göndereyim, bir daha karşıma çıkma, tamam mı? 80 My Club ne lan? Bari bir tane top açma hakkı verseydin. Round 1 etkinliği gelmiş. 5000 e-futbol parası var bu round 1 etkinliğinde. E-futbol parası ihtiyaçlarınız varsa halledi de. Hocam mesajlara baktığımızda giriş bonusu dedik. 20 My Club'ı aldık. 330 My Club'ımız oldu bile. Görevlerde yanan bir şey var. Bunu ilk defa görüyorum. Benim yaptığım yok. İşbirliği kampanyasında ne vermiş olabilirsin ki? Tümünü al dediğimizde hocam antrenman programı falan cat cut geç geç. Oo, My Club verdi lan, 50 My Club aldım bir yerden. Nasıl aldım? İnan sormayın hocam. Sormayın. Standart oyuncu bileti vermiş biraz da. Özel oyuncu listesine geldik. Bakacağız. Trendyol Süper Lig oyuncularını zaten söylemiştik hocam. CASEMIRO, WAN-BISSAKA ve Eriksen gelmiş. Dalot, Lautaro, Amrabat, Antony, Mount, McTominay, Maguire ve Dangalak Onana gelmiş. Hemen yaslanın arkanıza. Şunların fulallerine bakalım. Makale ile karşılaştıralım. Oynat bakalım. Hocam geldik, öncelikle şöyle bir baktığımızda dikkat çekici kim var burada? Hangisi muhteşem olabilir? Şey mesela Mount ne olarak gelmiş? Boşluk kolon olarak gelmiş. Hocayı fulllediğimizde 99 oluyormuş Mason Mount. Hocam şöyle geldiğimizde Kayseri. Yok beğenmedim. Hocam direkt Goat'a giderim. Casemiro'ya doğru emin adımlarla. Reisim şu kartın olması lazım. Evet. İyi kartı. İyi değil pardon. Oy. Yanlış şey söyledim lan. En üst seviye dedik. Fullledik hocam. 99'a çıkıyor. Hocanın etkisini hocam. Şöyle 87. Ha 86'lık hoca da şeymiş. He tamam. Şöyle iyi. Hocayı hocam 80, bizim hocamız 87 ya. Ha böyle kalsın. Defansif farkındalığı uçuyor. 94 katılım, 98 ikili mücadele, 97 agresiflik, 99. Harika özellikler lan. Hız hızlanmayı göremiyorum. Şöyle bir ters çevirmem lazım abi. Gel. Tamam. Hız 80, hızlanma 71 olarak duruyor kardeşim. Zayıf ayak yeteneği neyse. Hocam kafa var, top kesme var. Kafa vuruşu kaç? 86. Uzun mesafe şut çekme falan filan var. Ben bu adamı bir Makale ile karşılaştırmak istiyorum abi. Oyuncu ismi Makele miydi lan? Makelele miydi?
Şey mi dostum?
Evet tamam. Geldik kral. Şu kart mı? Yok bu kart değil lan. Şu kart. Aynen. Hocam en üst seviye dedik. Karşılaştır dedik. Şöyle hocamızı 88 yapalım. Şunları fullleyelim abi. 102 ama 102 değildi benim. Benim makalem 103'tü ki. Hangi makaleydi lan? Şu mu? Ya bu olması lazım ya. Aynen bu makale olması lazım. Aynen. Yanlış hatırlamıyorum. Evet bu. Şöyle baktığımızda defansif özellikler ikisi de hemen hemen aynı. Top kontrolünde daha iyiymiş. Sıkı top tutmada daha iyiymiş Makale. Şöyle sıkı top tutmada ama ofans Casemiro bir tık daha ofansifmiş. Kafa olarak muhteşem farklı. Bitiricilik duran top falso. Casemiro'nun ofansifi biraz daha iyi. Hız hızlanma, denge, fiziksel temasta patlamış. Makale daha iyi. Maalesef Makale daha iyi. Casemiro ben de burada sınıfta kaldı abi. Ama bir canım sıkılmadı değil yani. Ya her özelliği daha iyi Makale'nin. Oturup da burada yalandan güzelleme yapmaya da gerek yok. Neyse diğer umuduma geliyorum abi. Ney bu? Eriksen. Eriksen'e geldik baba. Eriksen'in imzalı kartı hocayı aldık hocam. Şöyle 86'ya çıkardık. Fullledik baba. En son 101'e mi çıkıyor? 102'ye çıkar ya Eriksen. 88 hoca da 102'ye çıkıyormuş ama şu an 101 görünüyor. Büyük ihtimalle daha yüksek olur. Tam orta sahaymış. Bu da 10 numara değil. Pası çok iyiymiş. Şut gücü fena değilmiş. Agresiflik çok iyiymiş. Dayanıklılık çok iyiymiş. Onun dışında aman özelliği yok. Yani bir Sneijder kadar bir etkisi var diyebilirim ya. Hatta Wesley Sneijder'le karşılaştırmak istiyorum. Şuraya geldim abi. Sneijder'e bir tıklayalım. Sneijder'in şu kartı mı? 101'lik kartı. Evet. Karşılaştır diyelim abi. Şöyle X'de 102'ye çıkıyor. Sneijder ofansif anlamda muhteşem. Eriksen'in ama DOS olarak mı gelmiş Eriksen? Ben OS görmüştüm lan.
Hocam dost gelmiş Eriksen ha. Ama defansif katılım falan yine hiç. Mantıklı değil aslında. Hocam Wan-Bissaka'ya tıklayalım. Wan-Bissaka bari sen umut ver. Bu ne lan? Bu hangi kartı lan Wan-Bissaka'nın? Bu kartı mı gerçekten? Oğlum bu nasıl kart lan? Vallahi bu kartıymış. Alevli manevli bir kart. Şöyle geldik abi. Wan-Bissaka en üst seviye dedik abi. Şöyle yaptık. Kocayı 87'ye çektik. 101'e çıkıyor. Hızı zaten 100. Hızını asla tartışamayız. Şut gücü güzel, dayanıklılık güzel. Savunmacı bekmiş lan. Hem savunmacı bek hem hızlı ama defansif katılım ve ikili mücadelesi de fena değil aslında. Ya Wan-Bissaka eğer savunmacı bekiniz yoksa sizin çok işinize yarayabilir. Benim hoşuma gitti. Hem hızlı hem savunmacı. Yani daha ne olabilir ki? Gerçi Doku da çok iyi. Bunu karşılaştırmak istiyorum abi. Araujo ile karşılaştırmak istiyorum. Araujo'ya geldik, tıkladık abi. Araujo'nun şu kartı en üst seviye karşılaştır dedik abi. Şöyle fullledik. Biri 102, biri 103 oluyor. Şöyle baktığımızda kafada Araujo çok iyi. Alçaktan pas, yüksekten pas, bitiricilikte Araujo daha iyi. Onun dışında top sürme, sıkı tutmada Wan-Bissaka daha iyi. Duran top falso önemi yok bunların. Defansif farkındalıkta Wan-Bissaka daha iyi. Defansif katılımda +1. Ama ikili mücadele, agresiflik, şut gücü, hız, hızlanma, hızla hepsi Wan-Bissaka'ya çalışmış. Yani burada iyi. Dengede +8, fiziksel temas, sıçrama, dayanıklılıkta +5 Araujo. Ya çok dengeli de almış hani. İkisi de gerçekten ilk 11 oynar ya. Biri yoksa biri kesin olmalı diye düşünüyorum. Savunmacı bekin hastasıyız kardeşim. Ya ama şu 80 şeye 87'ye düşüremiyoruz şu an. 88 87'deyken büyük 101 oluyor Wan-Bissaka, haberiniz olsun. Çok az MyClub yatıracağım çünkü muadilleri yani oyuncuların hepsi bende var. Tek bir onlu için şans deneyeceğim. Bence gelecek. Her türlü iddiaya varım.
Paramı geri istiyorum.
Hocam geldik, 230 liramızı yükledik, tamam mı? Tek onlu hakkımız var. Bir de 5 tane tekli açabiliriz. Bence gelir. Yani bir Wan-Bissaka gelse şöyle tadından yenmez. Şu onluyu bir vurak bakayım. Haydi. Haydi yapıştır tekte. Ah be. Boş çıktı. Tekten boş çıktı abi. Gelenen oyuncu Kulusevski. Hocam 5 tane tekli hakkımız var. Teklerde umudum yok ama deneyeceğim. 5 tane tek deneyeceğim. Belki Konami verir. Yok, vermedi. Brownhill gelmiş abi. İşimize yaramaz. 4 tane daha oyuncu açma hakkımız var. Açarız. Gerekeni yaparız. Ama şuradan bize bir tane verse şunlardan var ya, çiçek gibi olur gerçekten. Oyuncular getiriyorlar ama diyemiyorum. Son 2 haftadır isteğim olmuyor. Ben tanıyorsunuz, her hafta 2500-3000 lira yatıran bir insanım. Ama gerçekten son 2 haftadır top açımı yapma ihtiyacı duymuyorum. Yok ya, gelmedi. França diye bir adam gelmiş. Son toptayız baba. Şöyle 100 dedik, anlaş dedik. Bakalım. Yok, gelmedi. Sağlık olsun. Top açım siz yaptınız mı? Kimler çıkardınız? Yorumlara yazarsınız abi. Elimize kolumuza sağlık. Hepsini değerlendirdik. Bütün bölgesinin en iyi oyuncularıyla da kıyasladık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.